Herkese merhaba arkadaşlar. Dün 2025 MSÜ yapıldı biliyorsunuz. Sınava giren arkadaşlara geçmiş olsun diyorum öncelikle. Kimine göre zor, kimine göre kolay, kimine göre de orta seviye bir sınavdı. Herkes kendisine ve çevresinden duyduklarına göre bir yorum yapıyor sınav hakkında. Peki genel çoğunluk ne düşünüyor, hocalar ne düşünüyor? Asıl önemli kısım burası. Çünkü sınavın zor ya da kolay olduğunu kendimize göre belirleyemeyiz. Çok iyi hazırlanmışızdır. Çok zor bir sınav olsa da yapabiliriz. Bu durumda çok kolaydı dersek hataya düşmüş oluruz. Bu yüzden genel yorumlara göre değerlendirme yapacağız. Öncelikle sınavın genel zorluğu geçen seneye göre baktığımızda biraz daha zormuş. Bilgi aldığımız öğrencilerinin yarısının fikri bu yönde. Bir %30, %35'lik kısmı ise geçen seneyle aynı olduğunu belirtmiş. Yani baktığımız zaman büyük çoğunluk geçen seneye göre bu sınavın daha zor olduğunu söylediğine göre sınavımız zordu diyebiliriz. Özellikle Türkçe ve matematiğin zorluğu merak ediliyordu. Ancak öğrenciler asıl zorlayan ders sosyal olmuş. Sosyal soruları bilgi ağırlıklı olduğu için bilmeyenin yapamayacağı tarzda sorular nedeniyle öğrencileri bayağı zorlamış görünüyor. Türkçe'de ise her zamanki gibi paragrafların zor olduğu, dil bilgisinin kolay olduğu yönünde bilgiler var. Paragraf soruları anlam yoğunluğu olarak öğrencileri zorlayan bir yapıdaymış ki bu beklenen bir şey. ÖSYM artık sadece Türkçe değil matematikte bile anlam yoğunluğu fazla olan sorulara yer vermeye başladı. Okuduğunu anlama, yorumlama ve çözme şeklinde soruların sayısı giderek artıyor. Bu yüzden bol pratik ve bol kitap okumak önem kazanıyor diyebiliriz. Matematiğe geldiğimizde ise orta zorlukta olduğu şeklinde yorumlar gelmiş. Genel görüş matematiği orta seviyede görmüş. Yani zorluk sıralamasına baktığımızda matematik, sosyal ve Türkçeden sonra 3. sırada geliyor. Zaten son sırada da fen var. Fen soruları kolaya yakınmış arkadaşlar. Genel çoğunluğun görüşü bu şekilde. Soru tarzı olarak ise öğrencilerden işte çok garip sorular vardı, İlk defa bu tarz sorular gördük gibi bir söylem gelmedi arkadaşlar. Çoğunluk normal denemelerde, kitaplarda çözdükleri soruların benzerleri olduğunu belirttiler. Yani bir ters köşe durumu da görünmüyor. Sınav zorlayıcı ama beklenen tarzda bir sınav olmuş diyebiliriz. Peki bunun TYT etkisi ne olur derseniz aslında direkt bir etki yok ama beklentiniz bu sınav gibi olsun. Çünkü artık ÖSYM'nin soru tarzları az çok oturdu. TYT'de de buna benzer sorularla karşılaşacaksınız. Tabi birebir aynı olmak zorunda değil. Bu sınavda sosyal zorlamıştır ama TYT'de matematik zorlar, ne bileyim fen zorlar. Önemli olan sınavın genel zorluğu. Yani bir test zorlarken bir testin nispeten kolay olması, bir testin ise orta düzey olması şeklinde bir sınav yapısı oluyor. Geçtiğimiz yılda bu tarz bir sınav olmuştu. Bence yine TYT anlamında konuşursak geçen seneye ve bu son MSÜ'ye benzer bir TYT bizi karşılayacaktır. O yüzden MSÜ'ye girenler avantajlı çünkü bir tecrübe kazandılar. Soru tarzlarını gördüler. Kalan sürede bu soru tarzlarına göre bir hazırlık yaparlarsa TYT'de başarısız olma ihtimalleri çok düşük. Bu sınavın size puan anlamında, üniversite kazanma anlamında hiçbir etkisi yok tabii ki. Ama gerçek bir deneme, gerçek bir sınav provası niteliği taşıdığı için eminim çok şey kazanacaksınız. Sınava girmeyen arkadaşlar da mutlaka yayınlanan soruları açıp çözsünler. Çözemedikleri konular üzerinde daha çok kafa yorsunlar.
Bunları yapanlar emin olun bir adım öne geçerler. Bu yüzden YKS öncesi bu sınav provası önemliydi arkadaşlar. Son olarak şunu da hatırlatayım. Bu sınavda çok iyi yapsanız da çok kötü yapsanız da çalışma disiplininden kopmayın. İyi yapanlarda rehavet, kötü yapanlarda moral bozukluğu olabiliyor ama hiç gerek yok. Çünkü TYT başka bir sınav arkadaşlar. Benzer de gelse farklı da gelse gününüzde değilseniz MSÜ performansınızın çok gerisinde kalabilirsiniz. Ya da MSÜ'sü çok kötü geçenler için konuşursak MSÜ'den çok daha iyi yapabilirsiniz ki zaten daha 4 ay var. 4 ay daha hazırlanıp gireceğiniz bir sınavın MSÜ ile aynı ya da daha kötü gelme olasılığı ancak çalışmayı bırakırsanız ortaya çıkar. Aksi takdirde böyle bir şey mümkün değil. Bu nedenle MSÜ analizlerinizi yapıyorsunuz. Çözemediğiniz soru ve konuları belirleyip ondan sonra MSÜ'yü kafadan siliyorsunuz arkadaşlar. Bu sınav artık geçti gitti. Bundan sonra önünüzdeki sınava daha iyi bir şekilde hazırlanma zamanı. Güzelce çalışma plan ve programlarınıza uyarak YKS'ye kadar elinizden geleni yapın. Sonrasını zaten sınavdan sonra konuşuruz diyorum ve videoyu bitiriyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.